Güzel.
Güzel görünüyor muyum? Işık güzel mi?
Güzel.
Her şey çok güzel.
Tamam çok süper.
Dur.
Ve Marmaray'dan bindik.
Yaşayacağız Selva'yı bindirmek için.
Arkadaşlar bırakmıyorsunuz ki anlatayım derdimizi.
Hayır.
Bunu nasıl kaçak binebilirim?
Bineceğiz şimdi. Bir şey yok.
Bunu biliyor musunuz? Aybala karısı illegal işleri çok sever.
Bunu paylaşamam. Paylaşırsam sonra beni de tutuklarlar.
Ay bana içeriden devam edersin videolara.
Avukatın olurum, savunurum seni. Merak etme.
Hapis günlüğü çekerim.
Hep yeni bir içerik, farklı hayatlar.
Aklı hayatlar aynen.
Herkese soramazsın, çekersin.
Zindanda farklı hayatlar.
Selam arkadaşlar. Bugün şu an buradasınız. Bu kanalda.
Bu an şu an buradayım evet. Tamam doğru buradayız şu an.
Kazlıçeşme Marmaray'da indik. Şimdi 80T'ye binip Samatya Meydanı'na gideceğiz. Orada dolaşacağız. Ile Mecnun orada çekildiğini söyledi ve ikinci bahar da orada çekilmiş. Çok güzel tarihi sokakları var. Oraları dolaşacağız. Haydar'ın restoranı diye bir yer var. Oraya gidebiliriz. Sonrasında hop.
Ben orayı büyüttüm ki zaten.
Hedef şurası. Bak şurası hedef. Oraya gideceğiz. Şimdi otobüse bineceğiz ve Selva içeri gidiyor. Nereye yer var mı? Ha, şuraya oturayım.
Şurada var.
Şuraya oturayım ben. Aynen. Hadi. Hop. Samatya'dayız. Şu an. <laughs> Tekrar. Samatya'dayız. Çok heyecanlıyım.
Okey okey. Arkadan motorlu geliyor seni sarsabilir haberin olsun.
O beni sarsmaz direkt beni amel defterimi kapatır gibi.
Evet.
Şimdi Samatya sokaklarını beraber geziyoruz.
Hadi bakalım.
Go! 80T'ye bindik ilk başta. 80T kaotik bir ortamdı. Kaotik anlamı...
Ben şöyle arka arkaya yürüyeyim yani böyle.
Ay ya çarparsın gel kaldırma o zaman. 80T'ye bindik. Kaotik bir ortamdı. Kaotiğin anlamını tam bilmiyorum da güzel geldi kelime olarak. Kullanayım dedim. Ee, şey gibi hissettirdi bana. Kemal Sunal'ın Çiki çiki baba var ya peynir çarpar kadınlar. Afganı vardı, yabancısı vardı, teyzesi vardı, adamı vardı, yaşlısı vardı. Kaptan arabayı açık bıraktı ve açık kapı açık seyahat ettik. Dikkatim dağıldı. Taksi geçti. Çok güzel yerler görüyorum. Devam. Şuralara gidelim. Şu ara sokaklara gidelim. Ana yoldan gitmeyelim. Çok güzel bir ortam. Geliyorum. Sakin olun.
Ben Kemal, geliyorum.
Sakin olun. Çok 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 soğuk ve acaba topuklu ayakkabılarımın sesi de geliyor mu bilmiyorum. Biraz da yağmur çiseliyor. Rüzgarlı. Başı nasıl bilmiyorum. Sonra çekiyormuşum, çekiyormuşum, paylaşmıyormuşum. Oha süper bir kilise gördük. Ve manzarayı göstereceğim. İnanılmaz. Devam. Şu manzaraya bakar mısınız? Harika.
Şurayı göstermek istiyorum. Böyle ara sokakların olduğu bir mahalledeyiz. Şu kiliseye gideceğiz. Şuraya gideceğiz şimdi. Süper görünüyorlar. Geldik. Şimdi şu hoş manzarayı görüyorsunuzdur umarım.
Mükemmel manzara, mükemmel.
Deniz manzaralı evleri görüyoruz. Çok metruk binalar var. İnanılmaz soğuk. Ve şurası bir e, Ermeni ortaokulu. Aynı zamanda hemen onun karşısında da cami var. Cami şu an görünüyor mu bilmiyorum da.
Görünüyor. Hı hı.
Şurada cami var.
Yani minaresi görünüyor.
Orada da kilise var.
Aynen. Kilise.
Seneler 600-700 sene.
Aynen abi.
Öyle o da öyle.
İkisi de duydunuz. <laughs> 607 senelik. <laughs> Devam. Kiliseyi, o sokakları, manzaraları gösterdik. Şimdi e, Samatya sokaklarındayız. Evlerini dolaşacağız. Ama e, esnaf yeri olduğu için ve bugün pazar günü olduğu için biraz şanssızız. Çünkü birçok yer kapalı, esnaf dükkanları. Şimdi evleri dolaşacağız. Gel Zeynep hocam çabuk. <laughs> Yani ben anlamıyorum. Şimdi vlog çekmek isteyenler böyle mi oluyor?
Heh.
Şu an video mu çekiyorsun?
Evet.
Heh. Bak mesela bunu göster Zeynep hocam. Hmm, ne kadar güzel bir şey. Bunda bizim Elazığ'da kapalı çarşıda da var. <laughs> İlgimi çekmez. Ama bu İstanbul'da olunca çok kıymetli. <laughs> Güzel değil mi ya? Ben çok beğendim. Bir daha gelirim.
Siz de çok güzelsiniz.
Ah teşekkür ederim Zeynep hocam. Manzaraya bakar mısınız?
Aa, çok güzel görünüyor.
Muazzam. Samatya harika. Bir daha gelinmesi lazım. Ve bugün inanılmaz soğuk. Hava 5-6 derece dondum. Çok çok soğuk. Ve şunu sormak istiyorum. Şimdi video çekiyoruz ya.
Hı hı.
O çeken YouTuber'lar da mı böyle çekiyor? Sürekli bir kamerayla mı çekiyor? Dikkatli olur.
E tabi. O.
Hmm.
İşte biri benim gibi fedakarlık yapıp geri geri gidiyor.
Fedakarlık mı? Onlar parasıyla yapıyordur kesin. Ama aşkım sen fedakarsın.
İşte fazilet, işte fedakarlık, işte mertlik.
Nasıl görünüyorum?
Çok şık görünüyorsun.
Biraz böyle yapayım da komiklikler de yapayım. Bunları da koyarım. Daha çok izlenir. İşte bir podyum yürüyüşü yapayım.
Yap.
Mutlu hissediyorum şu an. Ne hissediyorsun Zeynep buraya geldiğin için?
Çok tatlısın. Çok tatlısın. Çok güzel görünüyorsun.
Hayır, genel anlamda.
He. Güzel ya ben beğendim de sadece biraz benim için iç karartıcı bir yer.
Samatya hakkında ne düşünüyorsun? Ciddi misin?
Evet evet.
Bence çok mutlu oldum tam tersi.
Aa.
Sadece esnaflar kapalı olduğu için. Pazar günü daha esnaflar açık olsa daha canlı canlı olacağı için.
Hı hı. Yok ya bence biraz iç karartıcı geldi bana.
Ben seviyorum böyle metruk yerleri.
Beni mutsuz etti.
Evet.
Ben hiç sevmem. Ben tam şey insanıyım, şehir insanıyım.
Tam benlik. Bunlar ne yapıyorlar? Dikkatli ol. Yani yaptı yaptı o ayakkabısını bağlattı. Zeynep hocam çek şunu. Bunu koymak istedim. Dünya alem görsün. Bana bağla dedi.
Allah razı olsun. Allah razı olsun Sümeyye hocam çekti.
Bak. Bağladı.
Vallahi ay bağladı.
Devam. Şimdi tarihi Emirgan mı? Bir kahveci var. Oraya gideceğiz. Orada devam edeceğim.
Yedikule zindanlarındayız. Etraf çok güzel ama restorasyon çalışmaları var.
Dedim ya kıyafetleri farklıydı kafalarındaki tacı falan hatırladım.
Şu an üste çıkacağız. İçeriden yürüyüp yukarı çıkacağız.
Oha.
Hadi.
Hangi kapı orası?
Şuradan.
Orası.
Çekelim mi? Batsın bu dünya, bitsin bu rüya.
Hadi.
Gel. Buyurun. Hocam dikkatli olun. Şuradan e, girebiliyor muyuz efendim?
Buyurun.
Oralarda zaman kapısına giriyorlar.
Hadi zaman ileri aksın. Gelecekteki kocamızı görelim hadi. Kocam da kocam. Kızlar nereden gideceğiz?
Şu an korktum.
Gel burada kameralar var. Buradan çıkabilir.
Orada çıkış yok.
Buradan yok mu?
Yok yok.
Yukarı mı çıkmak istiyordunuz siz de?
Buradan mı çıkılıyor?
Tamam biz de o zaman çıkalım.
Tamamdır.
Selva ve Suriye kaderinizi beğenin. Siz seçin. Biz bizi ilgilenmez. Süper bir ortam. Acaba o taraf nereye gidiyor? Gerçekten nefesim kesildi. Kaç kat çıktık hayata çıkmaya devam ediyoruz. Şeyi düşündüm hani eski zamanlarda hizmetçi olsam aşağı in çık. Gerçi burası zindandır. Mahkumlar tutuluyor da şurayı bir gösterir misin?
Bir dakika.
Wow yani. Netleme problemi var biraz. Baksana. Çok süper. Şurayı da göstermek istiyorum. Aa baksana. Kapalı bir zindan. Zaten burada mahkumlar var muhtemelen. Ay. <laughs> Mahkumlar da tabii böyle ışık tutmuyorlardır muhtemelen de. Işığımız nasıl iyi mi? Süper mi?
Çok güzel görünüyorsunuz.
Belediyemiz bizim için eee, çalışıyor.
Evet. Hı hı.
Süper ya baksana burada insanlar kalıyormuş. İnanamıyorum. Abo. Kapkaranlık ya. Ve çok yüksek. Burada birinin astığını düşünüyor kendini. Ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. İp var görünüyor mu bilmiyorum.
Evet.
Ve evet Zeynep gelsene bir.
İdam odası falan olabilir burası.
Baksana buralar görünüyor. Sadece buradan ışık giriyor. Muazzam.
Evet.
Yukarı çıkınca açalım tekrar. Hadi devam. Gençler kara göründü. İlk hedefiniz Akdeniz. Oh süper. İnanılmaz. Gel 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 Zeynep. Şuraya bakar mısınız? İnanamıyorum. Hisarlar, kaleler, neredeyse şu gemilerin dizaynı ve şuradaki şu evleri göstermek istiyorum. Yani Yedikule Hisarı'na karşı eviniz var ve diğer tarafta da deniz manzaranız var. İzlemeye gelmişiz.
Savcı Hanım.
İzlemeye ve izlettirmeye gelmişiz.
İleride.
Biz de izleyici konumundayız. Süper. Da süper bir geziydi. Biraz sonra belki başka bir şey ekler miyim bilmiyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Biraz amatörce olabilir. Kimse eleştirmesin. Tam tersi destek olun. Kanalıma abone olmayı unutmuyoruz. Bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmuyoruz. Dört tane küçük isteğim var sizden. Umarım keyif almışsınızdır.
Güzel.
Ay. Işıktan ben de görmüyorum.